Ne zamandır aklımda ben bunu oynayacağım oynayacağım. Kısmet bugüneymiş. Crimson Snow oynanan olur. İsmail burada mı?
Hey, I'm so.
Hey, I am so sorry I am late. Geciktiğim için üzgünüm. Nasılsın? Ben Samantha. Burası çok güzel görünüyor, öyle değil mi? Hey, merhaba. Buranın yiyeceklerinin güzel olduğunu duydum. Merhaba. Çok güzel görünüyorsun. Tartışılır. Merhaba. Bir de sadece merhaba. Şimdi ilk buluşmada da şak diye böyle denmez. Evet, buranın yemekleri iyiymiş diye duydum.
You know what? It's been a while since I've went on a date. It's so exciting.
Biliyor musun? Daha önce date'e çıkmayalı çok uzun zaman oldu. Çok heyecanlıyım. Gülücük. Date'lerden nefret ederim. Yes. Although I don't go. Evet, aslında ben bu kadar çok date'e çıkmam. Date'leri çok severim. Date'ler çok iyidir. I go on dates all. Hep date'lere çıkarım. Oğlum, bir kıza da ben sürekli milletle buluşuyorum denir mi ya? Bu kadını pek gözüm tutmadı. 3D Doki Doki gibi bir şey yapmış herhalde. Ne diyelim buna ya? Daha önce date'e çıkmayalı çok uzun zaman oldu diyor. Gülelim ya.
The last time I went on a date was with this really sweet guy.
Oğlum, tam etrafa bakacağım, şak diye konuşuyor.
It went quite well.
Son date'e çıktığımda çok tatlı bir eleman vardı.
I even got a beautiful painting of him at my house.
I went quite well. Ben de birazcık sessiz kaldım. I even got a beautiful painting of him. Evde onun çok güzel bir resmi var diyor. Isn't it a little weird that you got a painting of your ex? Ex'inin resminin olması birazcık saçma değil mi? It's a bit weird to start the... Evet, konuşmaya ex'inden başlaman çok saçma oldu dedi. Resimleri severiz diyoruz. Evet, ex'inden bahsetmem birazcık saçma oldu.
Oh, yeah, I suppose it is.
Good evening. Here are today's menus.
Allah.
Would you like to start with a drink?
İyi akşamlar.
I'd like a glass of fresh orange juice, please.
Durun, ben okuyamadım ya. İçecek olarak ne alırsınız dedi.
Taze sıkılmış bir portakal suyu alabilir miyim lütfen? I will have the same. Ben de aynısından alacağım. Ben strawberry. Çilek miydi lan bu? Çilekli limonlu soda alacağım. Lemonade. What the? Strawberry lemonade. Böyle bir şey var mı ya? I will have five mug of beer. 5 tane bira alacağım. Süleyman buradaysa direkt bunu al der. Neyse. Bana en iyi viskinizden verin. Tonik olsun, iki tane zeytin olsun. Stirring ne demek bilmiyorum. Şekerli bir bardak olsun. Hani bu bardağın etrafına şeker sürtüyorlar ya. Nedeni bilmiyorum. Bardağı mı yalıyorlar? Ne yapıyorlar? Biraz lime ekleyin. Yumurtanın beyazından. Ne diyorsun oğlum? Aynısından alalım. Ah.
I'll return right away.
Birazdan geleceğim. Kızın kalbini kazanıyoruz bak.
I had such a weird day today. I'm glad I made it here in time. I can't wait to get to know you. So, tell me a bit about yourself.
Bugün çok saçma bir gün geçiriyorum. I am glad I met you.
What do you like to do?
Zamanında buraya geldiğim için çok mutluyum. Seninle tanışmak için can atıyorum diyor. So tell me a bit about yourself. What do you like to do? Ne yapmaktan hoşlanırsın? Şiir yazarım. Bu benim hobimdir. But maybe one day I will write a book. Belki bir gün kitap da yazabilirim. Oyunlar oynarım. I like play music. I can play piano. Oo, müzik yapmaktan hoşlanırmış. Hatta piyano çalabiliyormuş. Sıklıkla arkadaşlarımla dışarı çıkarız diyor. Seni ilgilendirmez. Yani date'deyken de böyle bir şey demeyiz. Efendim. Neyse. Şimdi şiir yazmak çok saçma ama kızlar etkileniyor mu böyle şeyden diye? Ya şimdi kızcağız uzun zamandır date'e çıkmamış. Belli ki yani birazcık duygusal boşlukta ama. Şimdi birincisi doğruyu söyleyebiliriz. Genelde oyunlar oynarım. Şiir yazmak bilmiyorum bir kızı daha etkiler mi etkilemez mi? Hani tamam kızlar kendilerine şiir yazılmasını ister ama entelektüel bir erkek de isterler mi bilmiyorum. Ya kızlar yanlarında böyle birazcık daha şey adam hani onları koruyan bir erkek ister canım. Yoksa hani entel dantel şimdi kızmıyorum. Şiir yazanlarımız vardır aramızda ama hani kızlar genelde böyle yanında sağlam duracak adam ister. Sürekli sıkıntı çıkartsın. İşte oraya bakma, açık giyinme. İşte kuşla neden konuştun falan. Hani erkek bir kuşsa neden kuş? Kediyi neden sevdin? Hastalık bulaşır. Yani birazcık sert olacak. Instagram'daki bütün erkekleri engelle falan. <laughs> Ne alakası? Oyunlar oynayalım diyelim değil mi? Beğenmeyen de çeksin gitsin. Bas oyuncuya şak.
And what do you like to do? Sen neler yapmaktan hoşlanırsın? Hobilerin nelerdir? Bana hobilerinden bahset yoksa çeker giderim. Ne değişik seçenekler koymuş adam ya. Ona soralım. Sen neler yapmaktan hoşlanırsın?
I like nature, walks on the beach, music.
Doğadan hoşlanırım.
Oh, and I really like art, mostly paintings.
Kumsalda yürüyüş, müzik ve sanattan çok hoşlanıyormuş.
Each one of them tells a story. I love to just stare at them for hours. You can really feel the artistic expressions and draw your own interpretations.
Oğlum kız öyle bir konuşuyor ki insan böyle şey. Şimdi doğadan hoşlanırım, müzik yapmak, bilmem ne, yürüyüşler falan filan. Aynı zamanda sanattan çok hoşlanıyorum dedi. Aynen, birazcık kızın hobilerini merak ediyormuşuz gibi davranalım.
I have a painting that is just amazing. It's of my ex-boyfriend, but I'm getting bored of it. I want to get a new one. I can't wait to find one that's beautiful and inspiring.
I have a painting that is just amazing. It's of my ex-boyfriend. Eski sevgilimin bir çizimi varmış. Ona çok bayılıyormuş. But I am getting bored of it. Ama ondan çok sıkıldım. I want to get a new one. Yeni bir tane çizim istiyorum. Ha, birazdan kız seni de çizebilir miyim diyecek. Why would you have a painting of your ex? Neden ex'ini çiziyorsun ki? Ve neden bunu bana ilk buluşmada söylüyorsun? Çok güzel bir soru bence. Wow, I don't care. Hiç umurumda değil de diyebiliriz. I hope you find it. Umarım birini bulursun. Lina'nın yazdığı bak beni şüphelendirmedi değil. Ex'ini öldürüp tabloya falan mı astı acaba? Ona bakmaktan sıkıldım falan diyor bak aslında. Belki de değil mi? Şunu diyelim bence. İlk buluşmada neden böyle bir şeyler söylüyorsun ki?
Why don't you tell me what kind of girls you like? What do you think of me?
Neden hangi tür kızlardan hoşlandığını söylemiyorsun? What do you think of me? Benim hakkımda ne düşünüyorsun? Ya şimdi saçmalık şurada. İlk buluşmada atıyorum senin görünüşün bu ya. Başka bir kızdan bahsetmek alakasız, gereksiz. Hani kalk git demek gibi bir şey. Bir kere ben platin saçlı kızlardan hiç hoşlanmam. Yaz bir. Çünkü bu ne demek? Boya meraklısı, gösteriş meraklısı demek. Benim cebimde ne var bir dakika. Çikolata varmış, tamam. <laughs> What do you think of me? Seni seviyorum. Şak diye de söylemezsin. I'm just glad a pretty girl like you. Senin gibi hoş kızların benimle konuşması hoşuma gider. Ezik misin oğlum?
Maskülen brunetlerden çok hoşlanırım diyor. Gözlüklü ve dövmeli. Gotik seviyor yani. Çok tatlı birine benziyorsun. I am spend seninle bu geceyi geçirmekten çok memnunum. Abi bembeyaz saçları da bence oyunun bir yerinden cehennemden çıkma bir şey dönüşecek. Doğru söylüyorsun. Sanki böyle bir anda simsiyah olacakmış gibi. Sana kızları beğendiğimi kim söyledi? Aynen işte cevap budur ya. Bunu kim yazmış oğlum bunları? Şunu seçeceğiz. Senin ya çok tatlı görünüyorsun. Seninle bu geceyi geçirdiğim için mutluyum diyeceğim. Kalbini kırmak istemiyorum çünkü aldığım bütün puanlar bir anda gitti.
I seem nice? Wow. Okay.
Thank you for your patience. Here are your drinks.
What? İyi mi görünüyorum?
I'll give you a minute to look through the menu.
Bekleyişiniz için teşekkür ederim ama bir şeyler...
I'm starving.
Ha, menüden bir şeyler seçer misiniz?
I can't wait to try their menu. So, what do you do for a living?
Çok acıktım. I can't wait to... Menülerini bekleyemem. So what do you for a living? Yaşamak için ne yapıyorsun? Ne yaparak geçimini sağlıyorsun diyor. Video oyunlar oynuyorum. Bütün günümü oyun oynayarak geçiriyorum. I work in a grocery store. Bir markette çalışıyorum. Orası çok güzel, iyi insanlar var. Müzisyenim. İnsanlar için piyano çalıyorum. Seninle buluşmak benim işim. Mink mink ne demekse. I don't have a job currently, but I'm... Bak şimdi. Genelde bir yazı çok uzunsa en iyisi odur. Diyor ki multimilyon dolarlık bir şirkette çalışıyorum. 15 tane başarılı şirkete sahipmiş. Bu arada I could buy this restaurant. Hatta ben burayı bile satın alabilirim. O kadar param var diyor. Salla be, nereden öğrenecek değil mi? Ya ben süre geçmeden önce yazacağım zannediyordum. Evet. İlişki yapamaz diye bir ending yaşadık. Okey. Baştan mı başladım?
Hey, I'm so sorry I'm late.
Ha, tamam. Baştan mı başladık? Dur bakayım.
How are you? I'm Samantha. This place looks nice, doesn't it?
Şimdi benim buradaki amacım ne tam olarak? Ben anlamadım. Kızı tavlamam mı lazım? Değil mi? Şurada bir ölçer diyor ki şuraya kadar geldi.
You know what? It's been a while since I've went on a date. It's so exciting.
Şu an puan kazanamıyorum.
The last time I went on a date was with this really sweet guy.
It's a little bit paint with.
It went quite well.
Tam burada çizimleri severim diyeceğim. Çat 2 puan geldi.
Good evening. Here are today's menus. Would you like to start with a drink?
I'd like a glass of fresh orange juice, please.
Tamam. Biz ne aynısını alacaktık. 3 puan. Okey.
I'll return right away.
Tamam kardeşim, bizi yalnız bırakır mısın?
I had such a weird day today.
Bir işim var da.
I'm glad I made it here in time. I can't wait to get to know you.
Abi yarın yokmuş gibi yürür müsün diyor. İçeceği üstüne dökersen puan yüksek iken tepkisi değişir mi acaba?
So, tell me a bit about yourself. What do you like to do?
Değil mi? Atıyorum 20 puan aldık. İçecek döküyoruz. Tokat atıyoruz zaten. Çat. Oyunlarda genelde öyle şeyler olmaz ama. Evet. Neler yapmaktan hoşlanırsın dedi. Video oyunları oynarım dediğimde kızmadı diye hatırlıyorum ben ama. Şiir yazalım diyelim mi? Yo, sanki şiir yazarım dediğim için kaybetmiştim. Dur oyun oynarım diyeceğim. Sen nelerden hoşlanırsın?
I like nature, walks on the beach, music.
Tam doğadan hoşlanırım falan filan.
Oh, and I really like art, mostly painting.
Tamam. Ne tür çizimlerden hoşlanırsın? Tamam.
I have a painting that is just amazing.
İlgilendiğimiz için sevindi.
It's of my ex-boyfriend, but I'm getting bored of it.
Aynen, sanki böyle video oyunları oynuyorum dediğimiz için hani oyunu yapan adam gerçi kadın da olabilir.
I want to get a new one.
Kim yaptı bilmiyorum ama hani video oyunları oynamak onun için iyi bir şeydir.
I can't wait to find one that's beautiful and inspiring.
Ya da bak şimdi benim fikrime bak. Aynen bize gönderme şu. Video oyunları dışında başka bir şey seçersem eksi puan yazıyor çünkü şu an bir video oyunu oynuyorsun ya, yalan söylüyorsun diye belki. Neden eksisini çiziyorsun ki ve bana bu neden... Ha, umarım birini bulursun dedik. 2 puan daha güzel.
Why don't you tell me what kind of girls you like?
Ne tür kızlardan hoşlandığını söyler misin?
What do you think of me?
Şunu demiştim. Taklaya gelmiştik. Seni seviyorum diyeceğiz.
Oh,
What?
Thank you for your patience. Here are your drinks.
Bir anda söyledik diye kızdı mı?
I'll give you a minute to look through the menu.
I'm starving. I can't wait to try their menu. So, what do you do for a living?
Açlıktan ölüyorum. I can't wait to. Tamam. Ha, yaşamak için ne yapıyorsun demişti. Bütün gün oyun oynuyorum. Multimilyoner yerde çalışıyorum dediğim zaman saçmaladı biz ilk date'ten. Abi dating seç. Dating. Where is dating? Ha, dating you is my... Ha.
I hope the menu looks appetizing.
Allah'tan hala puanım var. Eksiye düşmedik.
Are you ready to order?
I hope the menu looks appetizing. Are you ready to order? Sipariş vermek için hazır mısınız? Barbekü burger alabilir miyim?
Salmon sounds good. I will have that. Pizza, extra cheese, extra sauce, no olives and more extra cheese. Şimdi burada bir tane seçenek yok. Arkadaşlar aklınızda bulunsun. Bir kızla date'e çıktığınızda menü geldiğinde önce hanımefendiye sorulur. Ne alırsın? Atıyorum bazı hödük garsonlar olabilir böyle. Ne alırsınız abi? Gerçi hödük de değil de hani erkeğe sorulur. Hanımefendiyle direkt muhatap olamaz, tamam mı? Önce adama sor. Abi ne alırsınız hanımefendi? Siz dersiniz ki hanımefendi ne ister acaba? Öyle şak diye oturup ya işte bize şundan ver baba yiğit. Kızın gözü sert seven kız vardır, hoşuna gider ama incelik gereği önce kadına sorulur. Ki şöyle bir şey. Vejeteryan olabilir, bir şey olabilir. Sıkıntıya düşersiniz. Bak ne kadar ince. Yağı sevmez, bir şey, soğanın kokusunu sevmez. Oradan anlayabilirsiniz. Sadece makarna istiyorum. Burger alabilirim, pizza alabilirim. Bir de salmon'u şey olarak kullanmış olamaz herhalde ya. Ton balığı olarak kullanmış olamaz herhalde. Ne alsak ki? Sadece makarna mı alalım? Ya date'e çıkmadan önce her şeyi konuşacaksın. Çünkü date'e çıktığın zaman diyorsun. Bu ne? Her şeyi konuş kardeşim. Nelerden hoşlanırsın, neyi seversin, nerelere gitmek istersin. Kimisi şeyle övünür. Kızlarda nefret ettiğim şeydir. İşte ben sarhoş olmam. Helal be. Yetenek.
And for the lady?
İyi makarna istedim, işlemedi.
I'll let the gentleman decide. Surprise me.
Bak hanımefendi de ince davranıyor. Bırakalım da dedi beyefendi seçsin. Beni şaşırt bakayım diyor. Acaba ne ister hanımefendi? Şimdi görünüşü güzel. Kolları ince sıska. Yağ oranı yok. Buradan bahsetmeyeceğim. Göz altları birazcık mor. Demek ki akşamları pek uyumuyormuş gibi geldi bana. Saçları birazcık bakımlı. Burger istemez. Bütün bir hindi getir diyor. Makarna ama mantarlı makarna dedi. Kızarmış balık. Bir tane portakal. Bizim söylediğimizin aynı yok. Bizim söylediğimiz. Biz pasta istedik. Pasta ne ya? Makarna istemiştik biz.
Oh, I love that.
What's going on?
So, tell me about you growing up. I want to know where you come from, what school you went to.
What's going on?
Tell me everything.
So tell me about you growing up. I want to know where you came from. What school you went. Nerede büyüdüğünü bilmek istiyorum. Nerede okudun, nerede yaşıyorsun ve nereden geldin? Her şeyi bana anlat. Kızda bir sıkıntı var ya. Bipolar mı acaba? I didn't go to school. Okula hiç gitmedim. Okul berbattır. Gerçek hayat bence en iyi yo. Gerçek dersi sokaklar verir diyor. Çok uzak bir galaksiden geliyorum. En iyi date'i bulabilmek için geldim. Ne saçma bir diyalog. Büyürken çok müzikle ilgili şeyler öğrendim. Okuldayken de piyano. Bu da sürekli piyano çalmaktan bahsediyor. Ailem ve arkadaşlarım beni bunun için çok destekledi diyor. Küçük de bir dinleyici kitlesi varmış. Normal sıradan bir liseye gittim. Found good, çok iyi arkadaşlar edindim. Neden ben oraya lise dedim ki? Okul yazıyor normalde. Got good grades. Everything was just very normal for. Her şey benim için iyiydi. Bence normal olan. Aynen, bence normal olan. Aa, beğendi bak.
I always liked art. I tried to learn how to draw, but nothing ever worked for me. I don't like brushes or pencils, but I found a way to create paintings, and it's enchanting.
Garson?
I'm terribly sorry for the wait.
Kardeşim, bana bir bardak su getirir misin?
Here's your food.
Ben galiba sıkıntıya düşüyorum.
Enjoy.
Aç değil misin? Lütfen bana zarar verme. Bir de hiçbir şey dememeyi seçebiliriz. Şimdi bir önceki diyaloğu söyleyeyim. Kadın dedi ki resim yapmayı çok seviyorum dedi. Hatta bunun üzerine dedi yoğunlaşım ama kalem ve fırça kullanmayı hiç beğenmiyorum. O yüzden kendime ait bir resim yöntemim var dedi. Eski sevgilisinin resmiydi galiba. Çünkü sürekli ona bakıyorum demişti ya. Konuşmayacağım. Garson sen gitmesene ya. Ha ye, yeme, gözlerini kapat. What? Yemek yiyeceğim ama korkmuyor da değilim. Çöp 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 çöp. Çöp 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 çöp. Garson. What's going on?
Oh, you're done? All right, let me take that.
I am full, although I'd like to get some dessert too. Ooh, we should get cake with ice cream. But first, let's have a toast.
Tamamen doydum ama diyor I would like to get some dessert too. Biraz tatlı da alabilirim. Oh, we should get cake with ice cream. Dondurmalı bir pasta. Ama önce let's have a toast. Kadeh tokuşturalım diyor. Yeni dostluğa diyoruz. Bize hiçbir şey diye bize mi diyelim? Your relationship. İlişkiye. Bize dersek sanki birazcık kaba olacak gibi. Yeni ilişkiye bize mi diyeyim? Ben içmedim.
If you'd excuse me for a minute, I'll be right back. Don't go anywhere.
Beni biraz beklersen birazdan döneceğim. Lütfen bir yere ayrılma. Cüzdanını karıştır. Garsonu çağır, ayrıl. Şimdi kaçarsam büyük bir ihtimal bitecek. Devam etmek istiyorum. Kızı tavlayacağım. Onun tarikatına katılıp zengin olmayı isteyeceğim. Şimdi cüzdanına bakabilirim. Garson neden çağırıyorum ki ya? Onu anlamadım ben. Çağırayım mı garsonu? Aa, belki garsona şeyi sorabilirim. Daha önceden hiç buraya geliyor mu? Aslanım.
Yes, what can I do for you?
Evet, sizin için ne yapabilirim? Biraz su alabilir miyim? Bana temiz bir bıçak getirebilir misin? Bu kızda bir gariplik var. Polisi çağırır mısın? Ha, lavaboya gideceğim. Kız arkadaşım hala geri gelmedi. Benim için eşyalarımıza bakarak olur musun diyor. Garson da bizden hoşlanıyor bence. Bak ya. Şimdi şu çok saçma. Suyu ne yapayım ya? Bıçak istemeyelim. İsteyelim. Ne olur ne olmaz. Değil mi? Ya da polis mi çağırsak? Make a choice. Kendi işimizi kendimiz görelim ya. Polise ne diyeceğiz ki abi? Date'e çıktık, karı bize saçmalıyor diyecek. Kıza bak bence diyor. Şimdi şöyle bir şey. Kız dedi ki ben resim yapmayı çok sevdim dedi. Öğrendim ama dedi kalem ve fırça kullanmaktan hoşlanmıyorum dedi. O yüzden kendi taktiğimi geliştirdim dedi. O anda böyle ekran bir gitti geldi. Eski sevgilisinin resmini gördük ama sanki gözlerinden böyle kan akıyormuş gibiydi. Bıçak isteyeceğim. Bana bıçak getirir misin kardeşim?
Okay, let's go. Şimdi oyun başlıyor işte.
How about that dessert? We'll have some cake with ice cream.
Excellent choice. Right away.
Tamam. Kek istedik.
I am really hungry for that dessert.
Tatlı için çok
It's our special cake. Please enjoy.
This looks really good, doesn't it?
çok iyi görünüyor değil mi? Tatlıyı ye, Samantha'yı bıçakla. Samantha'ya çökezleyeyim mi bıçağı? Bu ne biçim oyun oğlum ya? Kız da hala aslında bir kötülük yapmadı bize ya. Tatlıyı mı yiyeyim? Hadi tatlıdan devam edelim. What? Okay. Samantha? What's happening? What is that? What is that?
Wow, this is the best cake I've ever.
Whoa. Okay. Ha Kenki sen burada mısın ya? Paran 40, ödemen gereken tutar 33. Yemeği öde.
This was such a nice date, wasn't it?
Çok güzel bir date'ti.
I enjoyed it.
Çok keyif aldım.
Let's not end the evening just yet.
Ama daha gece bitmedi. Where are you? Where are you? Oh my god. Okay. Ne yapmam gerekiyor? Garson sen nereye gittin ya? <clears throat>
Live forever in my painting. Be happy, be enchanting.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bütün sonları merak ediyorum. Oğlum, bir yerden yiyorduk az kalsın. Demo olduğu için bir şey demeyeceğim. Oğlum bu ne lan? Ben de bak beğendim. Nasıl söyleyeyim? Jump scare kısımları pek şey değildi ama olsun, güzel. İnsanı heyecanlandırıyordu. O hele ki tatlı yedirme yerinde var ya, tırsmadım değil yani her an bir şey yapacak diye. Ben anlamadım bir şey. Uzun lafın kısası kızın suyuna giderek ölmekten kurtulduk. Ben onu anladım. Acaba oyunda böyle bir şey mi var? Sosyal mesaj. İşte kızların istediklerini yapmazsanız hayatınız kabusa döner.